Sevgili canlar, yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü itibariyle Muharrem orucunu tutmaya başlayacağız. Muharrem ayı denildiğinde ilk akla gelen Allah rızası için tuttuğumuz oruçlarımızdır. Allah'ın rızasını ve sevgisini kazanmak, toplumsal birliği, kardeşlik ve barış duygularını pekiştirmek, haksızlığa karşı çıkmak, mazlumdan yana olmak için özü dara çekme ve gönülleri insan onuru ile yıkama ayıdır. Bu ay dargınlıkların, küskünlüklerin bittiği, yüreklerimizin, gönüllerimizin bir olduğu, paylaşımın, dostluğun, komşu hakkının kutsallığı ve ayrımcılığın olmadığı, eline, diline, beline hakim olma erdemlinin dorukla çıktığı bir aydır. Oruç, insanlara her türlü kötülükleri yaptıran hırs, nefis, temah ve şeytani duyguları ıslah etmek için yapılan riyasız ibadettir. Tek kelimeyle oruç, nefsi ıslah etmektir. Biz Aleviler orucumuzu ve matemimizi üç ana nedenden dolayı tutmaktayız. Birincisi, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberlerin Muharrem ayını kutsal kabul edip bu ayda oruç tuttukları için biz de Allah rızası için oruç tutmaktayız. İkinci sebebimiz de Şehitler Şahı Hazreti İmam Hüseyin ve tüm Kerbela şehitlerinin matemi için. Üçüncüsü de Kerbela'da bütün Ehl-i Beyt erkekleri şehit edilirken Hazreti Hüseyin'in büyük oğlu İmam Zeynel Abidin sağ olarak kurtulmuştur. Hazreti Peygamberimizin soyu olan imamlar ve seyitler soyu İmam Zeynel Abidin'den bugüne devam edip gelmek, gelmiştir. Hazreti Muhammed ve Ehl-i Beyt'in soyunun dünyada devam etmesine karşılık Allah'a şükürlerimizi ifade etmek için on iki imamlar aşkına on iki gün boyunca matem orucu tutmaktayız. Muharrem ayı boyunca yardımsever vatandaşların yardımlarıyla cemevimizde her akşam oruç açma yemeği verilecek. Yine matem boyunca çeşitli günlerde Muharrem sohbetleri ve cem ibadetleri yapacağız.
Sevgili canlar, yine sekiz Temmuz Salı günü saat on birde vakfımızın yemekhanesinde aşure ikram edeceğiz. Tüm dostlarımızı, canlarımızı bu aşure günümüze davet ediyoruz. Ülkemizin her zamankinden çok bugünlerde barışa ve huzura ihtiyacı var. Dileğimiz barışı isteyen insanların hunharca saldırılara uğramaması. Bu ülkenin tüm unsurlarının barış ve kardeşlik için çaba göstermesi gerekir. Savaştan yana olan tüm unsurları şiddetle kınıyoruz. Ülkemizi ve dünyayı yönetenlerin barıştan yana tavır almalarını istiyoruz. Kutsal Muharrem ayının ulusumuza ve dünyaya barış, kardeşlik ve özgürlük getirmesini istiyoruz. Ne mutlu barış ve kardeşlik için çaba gösterenlere, ne mutlu Allah rızası için oruç tutanlara, ne mutlu oruç tutarak kalbini Allah ve insan sevgisi ile dolduranlara. Yüce Allah tutacağımız oruçlarımızı, matemlerimizi ve tüm yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin.